Selamlar herkese. Önce bezimi foşurdatarak mutfak temizliğime girişiyorum. Beyaz sabunla foşurdattım tabii ki. E, mutfak dolabının üstü bütün yaz boyunca batmış, çok kötüydü. E, İlbays'ın zor kir beziyle çıkarttım. Bütün dolapları boşalttım, indirdim. Örtülerini yıkadım. Parlatılacakları parlattım. Tabii bir de Miyem tebelleş oldu bana. Evet, şimdi çekmecelerimi yerleştiriyorum. Şöyle bir tezgah üstünü, kirlerini kabartıp foşurdatıyorum. Evet, evyem, evyem nedense taşındığımdan beri hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü parlamıyor. Eşim onu parlattı cilayla. Bu kadar oldu. Evet, şimdi tezgahın öbür tarafını parlatıyorum şöyle güzelce. Fayanslarını da ocaklarını da parlattım bir güzel. Oh, mis gibi oldu. Her yer köpürdü. Şimdi yerlere dökülen e, parçacıkları süpürüyorum. Örtülerini yıkamıştım. Şimdi ütülüyorum. Sonra yerleşecekler. Evet, bir tek bu fotoğrafı çekmişim nedense <laughs> dolap içlerinden. Ve bu çekmecemi paylaşmışım. Neyse, olsun artık. Böyle, bu kadardı. Tertemiz oldu. Mis gibi oturabilirim artık.